Merhabalar herkese. Biliyorsunuz arkadaşlar kısa bir sezondayız. Kupa kasmak istedim. Desteği de şöyle yapalım. Tomruk alalım. Varil yerine böyle bir oynayalım. Megalı oynayabiliriz. Kart yükseltmeleri yapmadım. Çünkü bayağı böyle bir dengeleme değişikliğinden konuşuluyor. Hani hangi kartlar nerf yiyecek kestiremiyorum. Şimdi biz harcarız bütün parayı. Ondan sonra gelir bütün mahvederler destemizi. Ben çünkü biliyorum, daha önce de yaşadım biliyorsunuz. Ana destem 2 ayda bir nerf yiyerek mahvoldu. O yüzden bu dengeleme değişikliğini beklemek istiyorum ben. Geçelim hemen maçlara. Zaten kısa bir sezon. Yükselebildiğimiz kadar yükselelim. Evet, klasik split deck arkadaşlar. Mantığımız belli. Milo geldi. Klansız. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteği öneriyorum. Hani ne kadar nerf yese de nerf yiyen kartları çıkartarak. Evet, muhtemelen oduncu balondur. Yani onun haricinde oduncu golem destesinde kullanılıyor. Ama onun haricinde başka... Evet, oduncu balon. Yani alev topu atacağız o balona. Tamam. Böyle yapabiliriz. Tamam. O haydutu es geçeceğim. Es geçemiyorum. Şöyle odun buraya, balon buraya gelsin. Tamam. Şimdi kart atmak zorunda. Ayı. Peki. Ayı, oduncu, balon. Güzel. Bayağı iyi. Bir de fişekçimiz var. İyiymiş. O fişekçiyle ana kuleyi açmak lazım. Açacağım ya. Ben o kuleyi açacağım arkadaş. Dedim sana açacağım diye. Yeter, kulemi vurma artık. Artık vurmasam mı ya? Bu arkadaş biraz abarttı gibi olayı. Ana kule desteğiyle hiç vurdurmayacağımızı düşünüyorum. Evet. Çok iyi. Dengeledik hasar takasında. Gayet güzel oldu. Şöyle de kafes bırakacağım. Ne yapıyorsun reis? Peki. O atağı bu atak. Tamam. Sen oraya aldın, ben oraya aldım. Bu iş böyle. Tamam. Sol tarafı aldı varsayıyorum. O yüzden ben çift taraflı klasik atağımı gerçekleştireyim. Direkt fişekçi alev topu. Polemiğe girmeyelim. Ayı gelecek büyük ihtimal. Tamam. Ayı gelebilir. Hiçbir sakıncası yok bu arada.
İşte bu kadar. O düşünsün ne atacağını. O zaman haha. Bol şans diyelim. Yani rakibin destesi normalde bana anti. Hani ayıyı saklasa oduncu balon geliyor gidiyor bir şekilde vuruyor ama kabul edelim, rakip iyi oynamadı. Evet, ödülleri toplamayacağım çünkü max bizim ödüller. Onu sezon sonu düşünürüz. Devam edelim. 6060 kupa. Bayağı da geri kaldım ya bu sezon. Philip J. Blood Curve. Hoba. 2-6 binici mi bu? Evet. Tamam, şöyle tomruk yuvarlayalım. Ya o binici az vursun istiyorum. Ve kaçtı. Ve alev topu kaçtı. Çok güzel. Tamam, o zarara girmesi benim için çok iyi oldu arkadaşlar. Bir atak yapabiliriz şimdi. Şimdi güzel bir atak yapabiliriz. Şöyle. Hatta üstüne böyle elektro ruh. Şu ortadan da tomruk. Hadi be. Onları yakalasaydık çok iyi olacaktı. Bravo diyelim. Şansıyla kurtardı. Hani o iskeletleri ezebilseydim. Şöyle 1'e 2 bölelim. Biraz temkinli. Biraz çekiniyor rakip. Şöyle atalım. Alev topu atabilir buraya. Tamam, sıkıntı yok. Böyle attım muhafızları. Şöyle bir alev topu atayım. Aynen, o bir ölsün. Biraz kart atsın o. Güzel. 2772. Şöyle tomruk. Tamam. Başlıyoruz hatamıza. Şöyle. Evet, ona izin vermemesi gerçekten iyi bir durumdu. Yürümedin mi sen? Peki, yürümeyebilirsin.
Evet, bu hataydı rakip için. Rakip için bir hata. Şöyle ortadan. Gene tutturamadık. Tamam, buradan tutturmaya çalışalım. Güzel bir alev topu geldi. Ama döndüremediğini düşünüyorum. Ben çıktım hata. Döndürmüş. Peki alev topu. Evet, iskeletleri vurduk. Tamam, dur. Dur dur dur. Tamam. İyiyiz. Yani artık 3 kata geliyoruz. Hızlı döndürmeye çalışacak haliyle. Bıs bıs bıs. Bıs bıs bıs. Yok arkadaş. Bol bol iksir atacağız ama vurdurmayacağız ona. Güzel bir alev topu daha atayım. Şunu buradan göndereyim ki buraya alev topu atsın. Güzel. Hepsini buradan göndereyim bu sefer. Böyle 2'ye 3 bölelim. Evet, bu çaresizlik hamlesi, ben söyleyeyim. Pek bir işine yaramayacak senin, onu söyleyeyim de. At oraya alev topu, evet. Bunu istiyordum. Hemen buraya bir alev topunu yuvarladık. Gümlettik. Yürüyün çocuklar. Pek yürüyemediniz ama olsun, canınız sağ olsun. Ona vurdurmayacağız. Şöyle bir tomruk yuvarlayayım. Hatta şöyle bir de alev topu atalım. Yani oraya pek ya vur da hani sıkıntı değil. O da oraya vurdu. Evet, bitirdik maçı arkadaşlar. Güzel maçtı. İyi oyundu. Haha yapalım. Haha. Gerçekten bu Tomruk iyi ya. Hani varilden daha iyi Tomruk. Evet, hadi ver kupaları, devam edelim. Deste güzel arkadaşlar. 2'ye bölüyoruz, zorluyoruz. 3 katlı istediğiniz kadar iksir harcayın. Joker DP, Miners Pub. Madenci mi oynuyorsun? Evet, yani Elektro Ruh bunun için var ya. O küçük. Hani 250 mi vuruyor? Kaç vuruyorsa ya. Çok vuruyor gerçekten. Alev Ruhu Kraliyet Hayaleti. Ya, binici destesi olabilir. O ne? Ne oluyor? Bir dakika. Reis. Biraz çok değil mi ya?
Yani ben demiştim bir çok bir ya çok mu fazla yani? Peki şöyle yapalım. Sen buraya atla. Sonra buraya gel. Ama düşmedi kartım internetten ya. Ya gerçekten ben o hasarı almazdım. İksirim de çok arkadaşlar, gördünüz ya. Çok saçma. Yani kartımın geç düşmesi çok ayıp. Tamam, şöyle hatamızı yapalım. Ayısı da yetişti ha. Evet, battık burada. Burada güzel gittik. Diyecek bir şeyim yok. Yetişmeyecek çünkü. Yani şöyle yapacağız. Hızlı döndüreceğiz. Yok arkadaş. Tam şöyle yuvarlayayım tomruğu da. Çok zor ya. Bu saatten sonra geri döndüremeyiz. Deneyelim bakalım ya. Aa, niye öyle bir şey yaptın? Neden? Yani var ya, hata yaptı arkadaşlar. Kazanıyorduk maçı. Maçı alıyorduk. Hata yaptı. Yani ben değişik bir destesi vardı ya. Bir şey diyemedim şimdi. Ya benim de hatam olabilir tabii oyunda. Oyunun en güçlü destesi dediğim var ya hani Kraliyet Turnuvası'nda. O destenin hızlı versiyonunu almış. Yo, aynı versiyonu. Yani o deste aslında ya başa baş kapışabilirdim aslında bu desteyle ama ya çok ters yakalandım ben. Hata mı erken çıktım bilmiyorum ama bir terslik oldu. Neyse geçelim bir maça daha hemen. Furley. Yani hata yaptı aslında.
Biz hatayı değerlendiriyorduk. Böyle yani ne diyeyim bir 10 saniyemiz falan daha lazımdı. Belki şey diyebilirsiniz. Hani niye baitlemedin? Ki baitleyebilirdim yani. Bir şey diyeceğim de yani. Alev topu niye yok? Bana bir anlatsa ya biri. Ayıp değil mi? Yani alev topunun olmamasını bana bir anlatsanıza. Ya sen de abarttın ama ya. O da oradan bir kuruşluk şeyini ayakta tutuyor. Gel. Atacağım mı bir şey? Peki. Tamam, mecbur o kuleyi vereceğiz. O kuleyi verdiysek o zaman ben de buradan atağa çıkayım. Madem o kuleyi verdik. Tamam, biraz daha vuralım. Böyle bu taraftan gidelim. Gel gel. Gel o saçma elit barbar atağını göstereceğim ben sana, gel. Dedim ben sana saçma o elit barbar atağını göstereceğim ben. Oh yarasın. Al. Bir de alev topu. Güm. O zaman bir de domuzlar atağı. Gel. Sen de gel. Tamam sen de gel.
Onu aslında atmayıp oraya atabilirdim. Doğru. Şöyle atalım tomruğumuzu. Deste döndürelim biraz. Dur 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 dur. Ya şu adiliği yapmayın ya. Dızlaman lazım. Çok iyi. Güzel, onu feda etti bana. Gel böyle. Şöyle gel. Sana da bir alev topu. Gel gel. Gel. Gel böyle gel. Çok güzel oldu bu. Şöyle bir tomruk. Üstüne atağımızı çıkalım. Şöyle geriye bir alev topu. İyi oyundu diyelim. Haha. Öyle ama yok. O sana elit barbar atağını ödeteceğim demiştim. CV Fighters Firleş 28 Giresun Kupası. Evet arkadaşlar, böyle başladık. Bakalım ileride sezonun ilerisinde neler olacak. Güzel maçlar geçti. Bir bakalım rakiplerimize. Firleş 6400 düşükten. Ben de bayağı geri kalmışım ya. Oo, bu 7003 kupa benim gibi. Philip Ş. Philip Ş 6, Philip Ş'ye bak. Philip Ş 6300 herhalde kendi kupasını zorluyor. Bir de Milo'muz vardı 6600'den. Evet, Joker DP gerçekten iyiymiş. Yani şampiyona çıkmış. Güzel maçlardı. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Kanala da abone olalım. Abone sayımız 100'ü geçti. İnşallah 200'ü, 300'ü, 400'ü, 1000'i görürüz. Kendinize iyi bakın diyorum. Desteği öneriyorum. Desteği tekrar göstereyim. Yani benim sevdiğim deste muhafızlar, domuzlar destesi. Yani Goblin kafesinden ne istediler bilmiyorum. Yani Tesla'ya şey yok. Felaket kulesine yok. Veya işte bomba kulesi mesela. Ya bomba kulesinin nerf yemesi lazım. Ama onlara bir şey yok. Ama istediler Goblin kafesinden. Goblin kafesini nerflediler. Domuzları nerflediler. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.